TrendTürk'e hoş geldiniz. Bugün çok sayıda mahkum yakınının beklediği önemli bir konuyla karşınızdayız. Genel af çıkacak mı? onuncu yargı paketi meclise geliyor mu? Yeni infaz düzenlemesi kimleri kapsayacak? Hemen detaylara geçiyoruz. Binlerce mahkum yakını aylardır bu soruyu soruyor. Af çıkacak mı? Denetimli serbestlik genişleyecek mi? onuncu yargı paketi mahkumlara yeni bir umut olacak mı? Sosyal medyada ciddi bir af beklentisi var ve cezaevleri kapasitesinin çok üstünde dolu. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, on bir Nisan'da yaptığı son açıklamada onuncu yargı paketinin çok yakında T B M M gündemine geleceğini duyurdu. Bu açıklama hem cezaevlerinde hem de dışarıda büyük bir beklenti yarattı. Bakan Tunç ne dedi? Covid izni dışında genel af gündemimizde yok. Ani bir genel af şimdilik söz konusu değil. Ancak bu her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Ancak Avenue. Fikret Çayır'ın kulis bilgisine göre bir infaz düzenlemesinin yolda ve uzun zamandır af beklentisi içinde olan mahkum ailelerinin beklentisini karşılayacağı söyleniyor. Yerli ve Milli Parti Genel Başkanı Teoman Mutlu'dan genel af konusuna destek açıklaması yaptı. Mutlu, genel af toplumun vicdanını rahatlatacak bir adımdır dedi. Ayrıca kulislerde düzenlemenin Temmuz ayında yapılacağı konuşuluyor. Gündemdeki düzenlemeler neler? elli beş maddelik dev paket geliyor. on dört ayrı kanunda değişiklik var. En dikkat çeken madde: cezanın en az beşte birinin cezaevinde yatılması şartı. Yani bir yıl ceza alan bir hükümlü en az iki buçuk ay cezaevinde kalacak. Bir ay ceza alan bile artık hapis yatacak. Ama denetimli serbestlikten koşullu salıverilmeye beş yıl kalanlar için yeni bir düzenleme gündemde. Covid izni mağdurlarına müjde: pandemi döneminde açık cezaevindeki mahkumlar denetimli serbestlikte serbest bırakılmıştı. Ama otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyen ancak cezası kesinleşmemiş olanlar bu haktan yararlanamamıştı. Şimdi bu mağduriyetin giderilmesi için yeni bir düzenleme hazırlanıyor. Eğer meclisten geçerse bu kişiler de serbest kalabilecek. Hasta hükümlüler için özel düzenleme. Bir diğer önemli başlık, hasta hükümlüler. Bakan Tunç, cezaevinde hasta hükümlü ölmesin, bu insan haklarına aykırı, dedi. Yeni düzenleme ağır hasta mahkumların serbest kalmasını öngörebilir. DEM İmralı heyetiyle yapılan görüşmede bu konu ön plandaydı. Kısmi af mı geliyor? AK Parti kulislerine göre hükümet cezaevlerinin doluluğunu azaltmak için bir kısmi af benzeri düzenleme üzerinde çalışıyor. Bu kapsamda basit suçlardan hüküm giymiş olanların cezaevinde geçirdiği sürenin azaltılması ve denetimli serbestlikten yararlanmaları tartışılıyor.
Koşullu salıverme sisteminde değişiklik ceza infaz sistemine göre. İlk kez basit suç işleyen bir kişi cezasının yarısını yatar. İkinci kez suç işlerse üçte ikisini yatar. Üçüncü kez işlerse tamamını, yani dört bölü dörtünü yatar. Yeni düzenleme ile dört bölü dört yatan mahkumların da üç bölü dörtlük sürede salıverilmesi gündemde olabilir. Bu da birçok mahkum için büyük bir umut demek. Toplumda cezasızlık algısı ve yeni tutuklama kriterleri yargı paketi cezasızlık algısına da çözüm getirmeyi hedefliyor. İki yılın altındaki cezalarda hakimlere takdir yetkisi geliyor. Eğer kişi suç işlemeye meyilli ise veya kamu düzenine zarar vermişse hakim tutuklama kararı verebilecek. Kısmi af niteliğinde infaz düzenlemeleri ve denetimli serbestlik genişlemesi gündemde. T B M M'de partiler arasında uzlaşma sağlanırsa bu düzenlemeler önümüzdeki haftalarda yasalaşabilir. Gözler şimdi mecliste. Mahkumlar ve yakınları için kritik günler başladı. Bu süreci birlikte takip edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TrendTürk olarak mahkum yakınlarının sesi olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.